Sen yapmadın. Sen öldürmedin babanı, sen tetiği çekmedin. Sen yapmadın. Sen yapmadın.
Fark etmez. Fark etmez benim yüzümden öldü. Gürkan.
Sakin olun.
Çıkar lan şunu.
Bir dakika oğlum, çıkaramam.
Oğlum bırakın lan, ne yapıyorsunuz?
Vallahi anahtarı yok yanımda, o yüzden çıkaramam.
Gürkan.
Oğlum bir sakin olur musun?
Lan bırakın beni.
Lan sakin ol.
Aydan ne yapıyorsun?
Bundan sonra sen nereye ben oraya.
Çıkarın oğlum şunu.
Bağırma lan! Kayınço bir dur ya. Tamam konuşacağız her şeyi ama böyle deli dana gibi gidemezsin.
Ulan sana ne oluyor lan? Beni mi düşünüyorsun?
Yağmur'u düşünüyorum. Babasını kaybetti, sen de mi öleceksin? Abisi de mi ölsün?
Oğlum açın şunu lan. Ulan bırakın lan beni.
Oğlum bir sakin ol oğlum.
Ne bağırıyorsun? Hadi bakayım. Yürü eve gidiyoruz. Hadi.
Ev anne, ev mi kaldı?
O ne biçim konuşmak ya öyle? Kardeşlerim var, ben varım. Ha bizim bulunduğumuz yer senin evin.
Olmaz. Ev olmaz. Ev olmaz, o adam hala tehlike. Gidemeyiz eve.
Böyle de yaşayamayız. Sen de mi ölmek istiyorsun? Yeter. Bak, hep birlikte duracağız. Baban ne demiş ölmeden önce? Birbirinizi bırakmayın. Sen nereye gidiyorsun öyle kardeşlerini bırakıp ha?
Tamam gitmiyorum bir yere anne. Açın şunu hadi. Gürkan hadi aç şunu.
Açmayacak. Açmayacaksın. Sus. Hadi bakayım. Eve. Davut olsaydı.
Al anne.
Bismillahirrahmanirrahim.